Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Ferhat Can. Videomuzun bugünkü konusu YouTube'un, e, YouTube platformunun bize para ödeme tarihi, e, ödeme yapma tarihi ve ödeme için gereken şartlar. Şimdi öncelikle bir, e, bildiğiniz gibi dört bin saat izlenme kesin olması gerekiyor. dört bin saat izlenme olduğu zaman ve artı olaraktan bin aboneye ulaştığınız zaman YouTube diyor ki artık para kazanabilirsin. Ve bu para kazanma algoritması da diyor senin video izlenmene yüzde doksan etkiliyor bu arada para kazanmayı. Video izlenmene, beğenine, yorumuna ve YouTube anal-, analizlerine göre, e, bu para kazanma olayı şekillenecektir diyor. Ve en az diyor iki yüz T L kazandığın zaman sana diyor ben bu ödemeyi gerçekleştiririm. Ve diyor ben bunu mesela diyelim kanalınız, e, bu ay beş yüz lira kazandı. Siz beş yüz lirayı ayın on altısında çektiniz. Ve aradan dört gün geçti. Kanalınız çok iyi ilerliyor. Bir sekiz yüz lira daha kazandınız. O sekiz yüz lirayı çekemiyorsunuz. Neden çekemiyorsunuz? Çünkü tam bir ay dolmadı. Şu şekilde eğer on altısında size bir ödeme yaptıysa ayın bir dahaki on altısına kadar ödeme yapmıyor. En erken on yedi, on altı, on sekiz o civarlarda ödeme yapıyor. Ama tam bir ay dolmayana kadar size isterse yüz bin lira da biriksin, size bir ödeme gerçekleştirmiyor. Şimdi ben burada bunu size daha detaylı anlatabilmek için AdSense'in support adresine geldim. Ve burada AdSense için ödeme zaman çizelgeleri diye bir sayfa ayırmışlar bize. Burada açık açık anlatıyor. Mesela size bahsettiğim olayı şurada var. Ödemeniz ayın yirmi bir ile yirmi altısı arasında yapılır diyor. yirmi beşinde yapıldıysa bir dahaki ayın yirmi beşinde yapılıyor muhtemelen diye tahmin ediyorum. Çünkü ben ödeme aldım ve bir ay dolmak üzere hala bir ödeme gelmedi. Otomatik olarak bir ay, her ay aynı tarihte size ödeme gerçekleştiriyor. Umarım bu olayı anlamışsınızdır. Çünkü bazı arkadaşlar bildiğiniz gibi Google mesela AdSense'te hesabınızı atıyorum dokuz yüz lira birikmiş. Onu çekemiyorsunuz ya, YouTube size otomatik olarak E F T yapıyor onu. İşte onun için bir ay bekleme süresi var arkadaşlar. Bir hatırlatma yapayım hem de bir öğrenmiş olun dedim. Diyeceklerim bu kadar. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.